Rüyada beyaz yumurta görmek ne anlama geliyor? Merhaba sevgili takipçilerim, bu kanalımızda çağımıza uygun, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada beyaz yumurta görmek yumurta rüyası genel olarak laf, söz, dedikodu ve üzücü olaylar yaşamak anlamına gelir. Diğer anlamları ise aile içindeki kadınları ve bu kadınlar arasında taşınan dedikodulara işaret ediyor. Bu rüyayı gören bekar bir erkekse güzel ve ahlaklı bir kız ile evleneceğine, eşinin güzel ahlaklı olmasına delalettir. Evli bir erkek içinse eşinin bahsi edilen şekilde olduğuna ve onunla güzel, hayırlı bir hayat süreceğine işarettir. Ayrıca beyaz yumurta gören hayırlı bir evlada, eşinin hamile olmasına ve güzel bir çocuk dünyaya getireceğine de tabir olunur. Rüyada pişmiş yumurta görmek. Rüyada pişmiş yumurta gören veya yiyen kişi çok zahmetli yollardan bir mal elde eder veya sıkıntı ile bir işini çözüme kavuşturur. Pişmiş yumurta bazen de sıkıntılardan sonra feraha çıkmaya, kişinin bazı insanlardan menfaat elde etmesine yorumlanır. Rüyada yumurtadan civciv çıktığını görmek bu rüya kişinin çocuk sahibi olacağı anlamına gelir. Ayrıca bozulan işlerin tekrar düzelmesine, selamete ermeye, yeni bir iş kapısı açılacağına ve işe girmeye de yorumlanır. Rüyada rafadan yumurta görmek. Rüyada rafadan yumurta kişinin aceleci olduğuna, her işini vakti zamanı gelmeden ve koşullar olgunlaşmadan başladığından eline yüzüne bulaşacağına, maddi ve manevi zarar edeceğine delalet eder. Rüyada kırık yumurta görmek bu rüya büyük uğursuzluk ve şanssızlık olarak kabul edilir, mevcut işlerinin askıya alınacağına, maddi ve manevi güç kaybına, çevreye yayılacak dedikoduya, kişiyi üzecek olumsuz sözler duymaya, işlerinin durgunlaşacağına, gelir kapılarının kapanacağına ve rüya sahibinin üzüntü ve hastalık içinde geçireceği günlerin yaklaştığına işaret ederken, kişinin canının sıkılacağına, başının derde gireceğine, huzurunun kaçacağına ve maneviyatının çökmesine neden olacak bazı olaylar yaşayacağına ve tüm bu nedenle keyfinin kaçacağına işaret eder. Rüyada kırık yumurta topladığını görmek bu rüya kişinin maddi ve manevi zarara uğrayacağına, yaptığı yatırımlarının yarısını dahi kurtaramayacağına, Neye el atsa tüm işlerde başarısız olacağına ve işlerinde büyük zarar edeceğine, olumlu sonuç beklediği işlerinde hüsrana uğrayacağına, gelir getiren tüm işlerinin askıya alınacağına tabir olunur. Rüyada kırık yumurta satın aldığını görmek rüyayı gören kişinin dedikodusunun yapılacağına, alacağı kötü haberler ya da işiteceği çirkin sözler nedeni ile rahatının bozulacağına işaret eder. Rüyada görülen çatlak yumurta da rüya sahibinin planlarının istediği gibi gelişmeyeceğine, bu nedenle hüsrana uğrayacağına ve hayal kırıklığı yaşayacağına delalet eder. Yeni modern rüyalarınıza hiçbir yerde tabir bulamadıysanız, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Kanalımı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.